Bugün sizinle Minecraft'ta hani craftingler var ya, şöyle eşya yapmaya yarayan. Onları yapacağız. Şimdi şu şekilde siyah bir malzeme alıyoruz, işte siyah bir Lego. Şimdi kaça kaç olduğunu söyleyeceğim. Bir 6 yan, 8 alt. Bu şekilde bir tane alıyoruz. Ondan sonrasında şu sarılığımız tam olacak bir şekilde yerleştiriyoruz. Bir dakika. Ben takıp evet oturttum. Şu an olmuş bir kısmı. Ondan sonrasında ikilik. Şunlar birlik. İşte bu kısmında çok önemli bir şey yok. Şunun gibi, şu sarı gibi bu satırı da dolduracağız. Doldurup evet, şimdi yaptım. Şu şekilde oldu. Ondan sonrasında yine şu alttaki siyahın aynısını kullanacağım. Üstünü kapatacağım. Evet. Gördüğünüz gibi üstünü kapattım. Şöyle. Yan çekiyormuşum. Şöyle üstünü kapattım gördüğünüz gibi. Ondan sonrasında bu ters çevirip altına bir tane siyah koyacağım. Şimdi altına 8'lik bir siyah yerleştirdim gördüğünüz gibi. 8'lik ters çeviriyorum. 4'ü burada kalıyor, 4'ü altında kalıyor. 4'ü şurada kalıyor. 4'ü de burada kalıyor. Şimdi bir tane sarı alıyorsunuz. Ve sarıyı şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Ondan sonrasında itme kısmını ayarlayalım. Şu üstteki siyahı çekiyorum. Evet, üstteki siyahı kaldırdım. Ondan sonra alttalık yeşilimizi şöyle alıp ters koyuyorsunuz. Şimdi ben crafting örneği göstereceğim. Onun için şunu şuraya koyuyorum. Bunu crafting olarak sayalım. Şimdi bunu bu şekilde yapıp üstüne kapatıyorum. Aynı şekilde.
Bunun bölüm 2'si de olacak çünkü sığmadı. Sığmayacak galiba yaptım. Şimdilik şu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi gözükmüyor. Ondan sonrasında şuraya bir tane kapatma şeyi koyuyorum. Daha gelmesin diye. Şu şekilde bir hal alıyor. Ondan sonrasını yapıp size göstereceğim. Evet, şimdi şu şekildelik bir şey yaptım. Şu 8'lik şuradaki gri. Bunu yeni koydum. Şunu da yeni koydum. Şu 8'lik şu griyi şu şekilde koyuyorsunuz. 4 kısmı şu sarının olduğuna gelecek. 4 kısmı da siyahın olduğuna. Şimdi şöyle düz çeviriyorum. Bu şekilde oldu bu kısmından. Ondan sonrasında ben şunu biraz çekeyim. Şimdi biz bunu tamamladık. Şu siyahın kaçlık olduğunu göstereyim. Aslında size kısaca şu sarıdan bir büyük olacak. Şu sarıdan iki yanında bir fazla olacak. Bu kaçlık da bu sarı. Onun üstüne iki sayın. Bu onun uzunluğunda 4 de yan uzunlukta şu şekilde gösterecek olursam. Neyse, bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Affedersiniz, bir şey göstermeyi unuttum. Hani odunlarla yapıyoruz ya. Odunlar böyle tahta. Tahtaları koyuyorum. Bir daha bir sarı Lego'yu kaybettim. Şimdi 3 tane koyacağım. 3 tane koydum. Ondan sonra şu yeşil tuşa basıyorum. Ondan sonrasında bunu itiyorum. Ve şuradan crafting'imi alıyorum. Evet. Neyse, bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.